Birinci katta elde etmiş olduğumuz yüz elli derecelik, yüz elli iki derecelik ısının, içerideki kızgın buharın dışarıya yansıması kırk bir kırk iki derece şu anda. Toplamda altı milim uygulama yapıldı. Ondan sonraki aşamada da devam edecek. İkinci katman yapılacak ve son katla bitecek. Yaklaşık on dört milim bir kaplamayla bu işi sonlanmış olacak. Numune olarak yapılan Philip Morris'teki Marlboro'nun boru izolasyonu. Kızgın buhar hattı, kızgın buhar hatlarında buharın daha verimli bir şekilde geçmesini sağlıyor.
Namazı kılarken bunu nasıl yapacağım diyor.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah ya.
Vallahi ya.
O da namaz kılıp mı?
O abi hayır aklım geldi ya. Ben onu düşünemiyorum namazı. Eşek düşün. Namaz kılarken
Evet, şu anda diğer rötuş şeklini yapıyoruz. Yüzey düzgün bir hale gelsin diye. Sonra bunun üzerine bir katman daha gelip ve son kat renkli uygulama. Gri buhar hattının yapılması için, belirtilmesi için kızgın buharın gri rengidir.
Bunu okurken sen Fatiha'yı nasıl okursun?
Bu renkle sonlandırılır.
Zamm-ı Sure'yi nasıl okursun? Ettehiyatı nasıl okursun?